İyi günler efendim.
İyi günler.
Ben Rıdvan Kanat Lisesi öğretmenlerinden Afet Güçverir. Okulumla ilgili bir mevzuda yetkili biriyle görüşebilir miyim acaba?
Maalesef şu an herkes dışarıda.
Öyle mi? Peki bu konser organizasyonunda hangi sanatçılar var?
Başta Kenan Doğulu. Zaten kendisi firmanın sahiplerindendir.
Ben zaten Kenan Doğulu Beyefendi ile görüşmek istiyordum. Bana küçük bir randevu ayarlayamaz mısınız?
Maalesef kendisi çok yoğun, zannetmiyorum.
Ne haber Zeynep? Gelen giden var mı? Merhaba.
Merhaba.
Hanımefendi Rıdvan Kanat Lisesi öğretmenlerindenmiş. Sizinle görüşmek istedi Kenan Bey.
Sizi şöyle alayım. Zeynep'ciğim sen de bize içecek bir şeyler hazırla lütfen. Çocukları ara. Acil toplantı yapmamız lazım. Biliyorsun bu ara işler çok yoğun.
Peki Kenan Bey.
Buyurun hocam.
Hoca camide ben öğretmen hanımı tercih ederim.
Peki. <laughs> Neydi mevzu öğretmen hanım?
Efendim ben okulda bir panel düzenlemek
Affedersiniz. Alo? Evet. Evet, onda başlıyor konser. Orada konuşuruz işte onu da. Tamam, bekliyorum. Yok yok, bir problem yok. Tamam. Affedersiniz, pardon hocam. Pardon öğretmen hanım.
rica ederim. Şimdi ben okulda bir panel düzenlemek istiyorum. Bu eğitimine ara vermeden başarılı olmuş kişilerle ilgili bir panel olsun istiyorum.
Pardon ya. Alo. Evet. Bitti o iş, onu merak etmeyin, tamam. 12 konser, 12 konser. Onunla ilgili bir sorun olursa arayacağım ben seni. Sen zaten akşam gelmiyor musun konsere? E tamam, orada görüşürüz. Okey, onu da konuşuruz. Affedersiniz ya.
Görüyorum çok yoğunsunuz.
Ya havaların ısınmasıyla böyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani hep koşuşturmaca, konserler, festivaller, bahar şenlikleri. Böyle yoğun bir döneme giriyoruz. Yemek yemeyi bile unutuyorum inanın. Allah Allah. Alo. Ya dur bir dakika Zeynep'ciğim, al şu telefonu. Lütfen bize artık telefon falan bağlama. İki dakika şurada toplantı yapmaya çalışıyoruz, konuşamıyorum. Evet, artık rahatız Afet Hanım. Öyle sanıyorum ki siz de panelle ilgili bir konuşma falan isteyecektiniz.
Evet, bu ticari bir iş değil tabii ki. Bizimki devlet okulu. Ama şimdi bu havaların ısınmasıyla bizim çocukların aklı bir karış havalara uçtu. İstiyorum ki ben hem heyecanlansınlar hem de okulun önemini yeniden hatırlatalım onlara.
Çok güzel fikir. Yani bu tip motivasyonlar her zaman şart. İnanın çok iyi fikir ama kafamı kaşıyacak vaktim yok. Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Ben o zaman izninizi rica edeyim de.
Şimdi şöyle yapabiliriz belki öğretmen hanım.
Afet Güçverir.
Afet öğretmenim. Organizasyonlarda bir değişiklik olabilir, konser iptali falan. Siz Zeynep'e telefonunuzu bıraksanız, ben size geri dönsem. Hemen şipşak bir organizasyon yapıveririz o zaman, olur mu?
Neden olmasın?
O zaman anlaştık.
Tamam efendim, teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam. Pardon, öğretmen hanım, hoca şeyde, camide. Alo. Tamam.
Sen onu bunu bırak Kopil. Ne oldu bizim konser?
Ne demek ne oldu Rahmeli? Ne demek ne oldu? Sen şimdi bana diyeceksin ki aşkım Kopil, hayatımın anlamı Kopil. Ben seninle beraber Kenan Doğulu konserine gitmek istiyorum diyeceksin. Ve ben sana bilet ayarlamayacağım ha, öyle mi? İşte Kenan Doğulu kim? Julio Iglesias'ı ayağına getireyim. İşte Orta Asya'ya yürüyerek geri döneyim. İşte kölen olayım. İstersen öldür beni.
Yeter Kopil. Çok laf az iş. Hani biletler?
Buyurun efendim. Kenan Doğulu konserine 2 bilet.
Ver bakayım. Yaşasın Kopilcik, konsere gidiyoruz. Ama erken gidelim, önden yer tutalım. Çünkü sen arkadan göremeyebilin hani boyun.
Omzuna çıkarım. Ha?
Tamam, sırnaşma.
Ha, tamam. Seni ilk derste kaçırıyorum Rahmeli'ciğim.
Tamam.
Hem bizim için bir nevi alıştırma olur. Ne dersin ha? Senin için devamsızlıktan kalmayı bile göze alırım. Cilveli Rahmelim.
Yok yok, merak etme sen. Senin yokluğunu fark edeceklerini hiç zannetmem. Bacak kadarsın. Ama gene de biletler için mersi çok. Oh! Kopil. Kendine gel Kopilcik. Hadi bay bay.
Ah, aşkım aşkım diye ağlayacaksın.
Tamam. O zaman siz bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. Hı hı. Tamam. Peki ben sizden haber bekliyorum. Oldu. Hı hı. Evet. Peki. İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hı hı. Görüşmek üzere.
Ne haber?
Ama sabahtan beri aradım 10. yer. Hiçbirinden de olumlu yanıt alamadım.
Ben de öyle. Bir sürü yere gittim, bir sürü yere aradım. Hepsi dolu. Ya bunlar gerçekten dolu ya da bizlere ayıracak 2 saatleri yok o değerli saatlerinin içinden. Neyse canım, biz umudumuzu kesmeyelim. Ummadık yerden bir şey çıkacaktır. Biz aramaya devam edeceğiz.
Bu arada bu Yeliz Hanım'dan ne haber? Teşrif etti mi okula?
Aa, sabah evinden de aradım ama maalesef ulaşamadım.
Ama ben ona öyle bir ulaşacağım ki o da şaşacak. Bugün ders bitimine kadar bekliyorum. Ondan sonra ben yapacağımı bilirim. Gelmezse tabii.
Abi ne oldu oldu şimdi 2 saat top mu oynayacağız ya?
Beyler, onu bunu bırakın da ders Fidan Hoca'nın dersi ya. Çelik yelekler giyildi mi?
Abi ben en çok niye mutluyum biliyor musunuz? Böyle beden dersi olduğu için kikirik gelip de Fidan Hoca geliyor ki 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 yapamayacak oğlum. Ders beden, rahat olun.
Deli abi deli.
Arızalı oğlum o, arızalı.
Oğlum ben artık yorum yapamıyorum ya. Beni bitirdi, tükendim ya.
Beyler şuuru kaybetmiş. Fazla konuşmaya değmez.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Fidan Hoca geliyor! Fidan Hoca geliyor!
Abi lafın üstüne geldi işte ya.
Kikirik! Kızım kendine gel. Hu! Dışarı çıkıyoruz dışarı. Ne Fidan hocasının gelmesi, ne kikikisi ya.
Oturun. Erkekler ayağa kalksın. Siz ayakta kalacaksınız.
Biz niye ayakta kalıyoruz öğretmenim?
İleride evlendiğinizde karılarınızı sabah akşam çalıştıracaksınız. Siz yan gelip yatacaksınız. Onun için şimdi sizi ayakta tutuyorum.
Mantıklıymış.
Öğretmenim, çok affedersiniz ben bir şey soracağım. Ders beden dersisi. Niye dışarı çıkmıyoruz?
Görüyorsunuz hava kapalı. Her an yağmur yağabilir. Onun için bugün beden eğitimi dersini sınıfta yapacağız. İşte bu kadar.
Kopil. Oğlum Kenan Doğulu'nun konseri açık hava değil miydi? Yağmur yağarsa ne yapacağız abi?
Abi ne alakası var ya? Bugünlük güneşlik havada niye yağmur yağsın ya? Paranoyaklaşma ya.
Evet. Şimdi bir yoklama yapalım şöyle. Şöyle bakıyoruz. Bütün kız öğrenciler gelmişler. Erkek öğrencilerin hiçbirini göremiyorum.
Biz buradayız.
Bir şey duyuyor musunuz kızlar? Aferin yavrularım benim.
Ortegacığım, bu işkenceye bir son vermenin zamanı geldi abi. İş başa düştü.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın abi?
İş başa düştü abi. İzle ve gör. Öğretmenim, ben dışarı çıkabilir miyim?
Niyeymiş o?
Annem.
Ne olmuş annene?
Babamla geçenlerde ayrıldılar. Yani şiddetli geçimsizlik. Özgür bir kadın olmak istiyorlardı. Haklı tabii yani. Ayıptır söylemesi. Beni de bir kız gibi yetiştirdi. Hamaratımdır da. Evde yalnız kalmasını istemiyorum. Bulaşıklı çamaşırlı bir yardım etmek istiyorum.
Aferin ona. Çıkabilirsin evladım.
Ay çok pardon. Dayanamıyorum. Ben çıkıyorum.
Kopil galiba bir şeyler düşünüyor.
Kurtulacağız galiba.
Gel.
Hocam, hocam yetişin. Sokakta bir adam karısını hunharca dövüyor.
Nerede?
Arka kapıda, arka kapıda. Yetişin öğretmenim. Kurtarın kadını.
Siz burada durun, ben hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Çak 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 çak. Kendisi küçük, yüreği büyük arkadaşım benim be.
Kızlar hazırlanın. Okuldan kaçıyoruz. Güzeller içinde sen seçtim. Kalbimi sana, ben sana.
Şşş. Tamam tamam yeter, geyiği bırakın oğlum. Oğlum Fidan Hoca geri dönmeden tüyelim hemen inceden. Hadi hadi hadi.
Şş, beyler, beyler siz kaçın. Ben Ramili'yi alıyorum.
Sen nasıl alacaksın abi Rahmeli'yi dersten nasıl çıkartacaksın?
Onu da düşündük baba, onu da düşündük. Müdür çağırıyor diyeceğim.
Vay be.
Hadi hadi kaç.
Şş, beyler, beyler aşağıda Tulip abinin orada buluşalım, tamam mı?
Tulip abi.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam mı? Tulip! Tulip'e kopun siz, ben geliyorum.
Kopil, nereye gidiyoruz abi?
Heh. Abi gel.
Hadi ya.
Vallahi abi. Hadi görüşürüz.
Evet.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol abla. Sağ ol öğretmenim.
Nerede bunlar?